Herkese merhaba arkadaşlar. Kale Seyahat'in teslimat araçlarındayız. sıfır beş adet alınan iki bin yirmi iki model TOURİSMO Black Edition araçları göstereceğiz. Şöyle bakın. iki bin yirmi iki model Black Edition. Şöyle bakın jantlara. Emniyet paket. Şöyle Black Edition. Bunlardan beş adet alındı. Biri şu anda burada yakalamışken çekelim dedik. Aracı gösterelim şöyle bagajlara. Arabada sıfır, Allah kaza bile vermesin. Kale Seyahat'in arasında hayırlı uğurlu olsun. Şöyle alko detayını da gösterelim. Bir tane de e, full kırmızı var biliyorsunuz. Kale Seyahat yatırımlarına tam gaz devam ediyor. Araç maşallah. Şöyle arkadan da göstereyim. iki bin yirmi iki model Black Edition TOURİSMO görünüyor. Seyirlere mevcut burada burası. Arkadaşlar. otuz dört K S otuz elli sekiz. Şöyle plakayı da gösterelim. Şöyle. Araç sıfır kokuyor şu an. Burada görüyorsunuz. Alko detaylarını gösterdim. İçine de bir geçelim. Şöyle buraya, buraya da bir detay göstermeyi unutmayalım. Siyah kromların yazısı. Olmazsa olmaz. Şöyle.
Türkiye'deki ilk fabrika çıkışlı Black Edition Tourismo'lar.
Evet arkadaşlar. Şöyle detayı da gösterelim. Burada. Ses koltuğumuz. Şöyle direksiyona oturalım. Aynen. Buradan da gösterelim. Direksiyonumuz Tourismo gerçekten çok güzel bir araç detay. Burada radyomuz. Burada klimamız, otomatik klima biliyorsunuz. Burada düğmeler peşinden dijital klima.
Dijital klima.
Burada yine göstergemiz. Vallahi çok güzel.
Tabi bu e, yeni gelen kırk bir özelliğin içinde tabi arka kapıda kamera var.
Start stop'umuz, imdat frenimiz, kameramız bulunuyor. Burada takografımız. Burada araçla ilgili ışıklandırmalar vesaire. Gerçekten araç sıfır kokuyor. Direksiyonumuz, direksiyonun üzerindeki don donanımlar ve
kırk bir kişilik bu.
aynen kırk bir şurada U S B girişimiz, iki tane Funtova marka ekranımız. Yine koltuklarımız. Ekranlarımız takıldı Funtova.
Funtora, Funtora.
Aynen Funtova. Pardon arkadaşlar. Araçlar sıfır kokuyor. Üst bölmeyi de göster. Burası güzel, geniş. Fazla yüksek de değil. Yolcular için daha rahat. Eşya koymaları için.
beş adet alındı toplamda. dört tanesi beyaz olmak üzere. Bir tanesi de kırmızı olmak üzere.
Evet, araç böyle arkadaşlar. En yakın zamanda gene bir videosu gelir. Yolculuk videosu inşallah gelecektir. Şu anlık bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bol bol yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.